Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir hafta dilerim. Şimdi gümüşte oldukça güçlü alımlar görüyoruz. Geçtiğimiz hafta yükselen dipler, yükselen tepeler oluşuyor mu? Bu yükseliş bir tepki yükselişi mi yoksa artık son dibimizi oluşturduk ve yükselişe geçiyor muyuz? Bunu sorgulamıştık. Açıkçası hala daha bir e, düzeltme sürecinde olduğunu söyleyebiliyoruz gümüşün. Çünkü şu son düşüşün yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin de geçtiği on dokuz elli sekiz on dokuz otuz sekiz bu bölgeye kadar olan yükselişleri bir düzeltme olarak görmemiz gerekir. Ancak on dokuz elli sekizin üstüne çıktığında öncelikle yirmi seksenin hedefe girdiği bir yükseliş sürecinin başladığını söyleyebileceğiz. Dolayısıyla bu hafta yukarıda on dokuz elli sekiz on dokuz otuz sekiz, bakın şu düşüşteki ilk tepkinin döndüğü seviye. Aynı zamanda şu düşüşün gene yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin geçtiği direnç bölgesi. Geçmişe baktığımızda da bakın şu Temmuz ayında destek olarak çalışan, sonrasında üç defa direnç olarak çalıştırdığı, arkasından gelen kırılım sonrasında tekrar bakın burada destek olarak çalışıyor. Şu düşüş sürecinde de tepkinin ilk geldiği ve dirençle karşılaştığı bölge. Dolayısıyla geçmişte de oldukça güçlü destek direnç bölgesi olarak çalışmış bir alan. on dokuz elli sekiz on dokuz otuz sekiz önümüzdeki günlerde çok önemli olacak. on dokuz elli sekiz üstüne attığında bir nebze rahatlayabiliriz. Aksi takdirde tekrar buradan düşüşleri takip ederiz. Fakat buradan gelecek düşüşlerin de şunu göz önünde bulundurmamız lazım. Bakın şuradaki arz kadar bir talep gelmiş durumda. Dolayısıyla şu alanda bir arz talep dengelenmesi başlamış olabilir. Dolayısıyla buradan gelecek olası satışlar bir önceki dibi çift dip olarak çalıştırıp e, tekrar dönme ihtimali güçlenmiş durumda. Ayrıca şu son yükselişe baktığımızda çok fazla bir düzeltme yapmadan geldi bu yükseliş. Şurada bakın iki tane mum sadece e, bir satış gördü. Onun dışında sürekli alımlarla karşılaşıyoruz. Bu gayet iyi, alımların güçlendiğini bize gösteriyor ancak mutlaka bir düzeltme de gelmeli. Bu alanı düzeltme için kullanabilir. Onu da şöyle göstermek istiyorum size. Bakın şu yükseliş sonrasında gayet güçlü sert bir düzeltme geliyor. Bu düzeltme geldikten sonra ancak güç toplayabiliyor. Dolayısıyla şu yükselişin de mutlaka artık bir düzeltmesinin gelmesi gerekiyor. Bunun da takribi öncelikle şu tepe noktamız destek olarak çalışacak mı, bunu takip edeceğiz. on sekiz elli sekiz. on sekiz elli sekiz altına inmediğimiz sürece yukarıda on dokuz elli sekizin kırılacağı bir süreci takip ediyor olacağız. Buradan ons altına geçelim. Ons altının aslında çok daha zayıf durduğunu görüyoruz burada. Önemli direnç bölgemiz demiştik. bin yedi yüz yirmi sekiz bin yedi yüz yirmi iki halen kırılamadı.
Gümüşte şu son düşüşün yüzde ellisini geçmiş durumdayız. yüzde altmış bir nokta sekize doğru bir hareket geliyor. Fakat altın bu yükselişe katılamamış durumda. Bu tipik aslında altın gümüş hareketi. Yükselişlerde yüzdesel olarak gümüşün daha hızlı gideceğini, önceden yükselişleri yapacağını konuşmuştuk. Şu anda da aslında o süreci takip ediyoruz. Ons altın için kritik direnç bölgemiz bin yedi yüz yirmi sekiz, bin yedi yüz yirmi iki, bin yedi yüz yirmi sekiz üstü kapanışlar şu yükseklik kadar bir yükseliş getirecek demiştik. Bu da bin yedi yüz altmış beşe hedefleyen bir hareketi tetikleyecektir. Ancak büyük ihtimalle öncelikle şu gümüşün son yükselişinin bir düzeltmesi, arkasından tekrar yükselmeye başlamasıyla ons altında şu direnç bölgemizin bin yedi yüz yirmi sekizin kırıldığı süreci göreceğiz. Dolayısıyla altın yükselişi için e, gümüşü yakından takip etmek gerekir. Bunun da en kısa yolu altın gümüş rasyosunu aslında takip etmek. Burada yukarıda doksan yedi otuz iki doksan dört seksen yedi direnç bölgemiz var demiştik. Şu an buradan bir satış, bir düşüş süreci görüyoruz. Gümüşün güçlendiğini gösteren bir hareket. Burada önemli destek bölgemiz seksen sekiz yirmi seksen beş seksen bir olacak tekrar. Bu bölge gene çok önemli. Önümüzdeki günlerde altın gümüşte yükselişlerin başladığını bize gösterecek kırılım olacaktır. seksen beş seksen birin altındaki kapanışlar. Buradan gramlara geçmeden bir dolar Türk lirasına bakalım. Dolar Türk lirasında söyleyecek çok fazla bir şey yok. Yatayda sıkışık seyir devam ediyor. Her ne kadar borsaya ciddi bir yabancı girişi olduğu söylense de dolar Türk lirasında biz bu tür bir hareketi görmüyoruz. Yukarıda on sekiz yirmi beş direncimiz korunmaya devam ediyor. Bu bölgenin kırılımı alımların hızlandığı bir süreci gösterecektir. Burada takip edeceğimiz ilk destek bölgemiz on sekiz on iki on sekiz sıfır yedi aralığından geçmekte. Kritik olarak gördüğümüz destek seviyemiz ise şu yatay bandın destek bölgesi on yedi yetmiş sekiz on yedi yetmiş dört aralığı. Bu bölgeye dikkat etmemiz gerekir. Bu bölgenin altındaki kapanışlar e, satışların daha sertleştiği ve dolayısıyla altın gümüşte sıkıntılı bir sürece girebileceğimizi bize gösterir. Ancak borsadaki tabii yükselişlere rağmen dolar Türk lirasının bu kadar güçlü durması bu tür bir olasılığın, bu tür bir ihtimalin çok zayıf olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla gramlarda bir yükseliş beklentisi yanlış olmayacaktır. Gram gümüşte direnç olarak çalışan bölgemiz on bir otuz altı on bir yirmi dört, uzun zamandır konuşuyorduk. Bu bölgenin kırılması öncelikle yukarıda bir on iki seviyesine doğru yükselişi takip edeceğimizi düşünüyorum. Bunun da üstünde gene bakın geçmişten gelen bir direnç bölgemiz var. on iki otuz altı on iki yirmi dört aralığı. Bu uzunca bir süredir e, direnç olarak çalışmaya devam ediyor. Bu bölge önümüzdeki günlerde gene çok önemli bir bölge olacak. Eğer onslarda bir yükseliş başladığını söylersek şu yatay bandın yüksekliği kadar da e, Gram gümüşte bir yükseliş bekleyebiliriz. Bu da yaklaşık on dört ellilere doğru yükselişlerin tetikleneceği anlamına gelebilir. Ancak biz bugün için yukarıda on bir otuz altıyı geçiyor muyuz? Bunu yakından takip edeceğiz. Buradan gram altına geçecek olursak, gram altında da şu yatay banttan bahsediyoruz uzun zamandır. Bakın şu alanda oluşan bir üçgen formasyonu vardı aynı zamanda. Bu yatay süreci takip ediyoruz. Her ne kadar şu son yükselişin düzeltmesi bu bölgenin dışına çıksak da burada bir çift dip yapıp tekrar bu bölgeye geri döndük. Şu an için önümüzdeki kritik gördüğüm seviye, bakın şurada çift tepe yapıp satışları tetiklemişti. Dolayısıyla bin otuz bir önemli olacak. bin otuz bir üstündeki kapanışlar şu yatay bandın direncini gündeme getirir. Bu da bin kırk bir bin otuz yedi. Bu seviyeler önümüzdeki günlerde önemli olacak. Ancak onslardaki yükselişler bu şekilde devam edecek olursa bu dirençlerin kırılması da oldukça kolay olacaktır. Uzun süredir çünkü şu yatay bantta bakın güç topladığımızı görüyoruz gramlar açısından. Dolayısıyla gram altın için özellikle yukarıda bin kırk birin kırılımı çok sert e, alımları tetikleyebilir. Bu bölgeyi yakından takip ediyor olacağız. Evet, altın ve gümüş için de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.